Brookhaven ama beyaza dokunmak yasak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir kutlama yapacağımız için bu videoyu çekmek istedik. Hedef iki yüz abone. üç dediğimde başla. bir, iki, üç, başlama. Tamam, şakaya artık gerek yok. bir, iki, üç, başla. Evet arkadaşlar, yarışmaya başladık. Doruk'un bir tane canı gitti arkadaşlar. Herkesin iki tane canı var. Neden turuncu siyah giydiniz diye sorursanız, biz bu videonun e, modasını turuncu siyah yapmak istedik. Turuncu siyah bir video olsun karakterlerimizi istedik, değil mi Doruk?
Evet.
O yüzden böyle bir video yaptık. Geçiyoruz şu anda. Bir geziniyoruz. Doruk her zaman gibi beni takip ediyor. Şu anda arkadaşlar kamerayı Doruk çektiği için böyle, yani Doruk şu altı siyah olan, üstü böyle saçı uzun olan Doruk şu anda kameranın önünde. Ben böyle çizgili turuncu olan, içi de siyah olan kişiyim. Böyle benim şapkam var. Benim saçım yok. Doruk'unki saç, uzun saç. Sacha Boey'nin saçı gibi mesela. Yani öyle gösterdik bu videoda.
Evet.
Evet, buradan dönüyoruz. Çünkü ee, bizim başladığımız yere doğru gitmek için bir daire atıyor, daire çiziyorduk arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz birazdan. Çünkü Doruk sona geldi. Ben de biraz arkasındayım. Doruk'un aralarda bir ellemeleri var ama oraları saymayacağım ben. Ya o, daha onun yani yaşı küçük ya, o yüzden o kadarından da bir şey yapmam.
Evet.
Tamam, Doruk'un burada bitiriyor. Ben de geldim. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videolarda bu kadar, bu videodan da bu kadar olsun.
Evet tabii ki.
Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz.
Baba arkadaşlar.
Sizi seviyoruz. Bay bay.